T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Adem Yavuz Arslan'ın Trump zoru başardı başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Her şeyiyle sıradışı bir isim olan A B D Başkanı Donald Trump, görevi de olağan dışı bir başarıyla devrediyor. Ayaklanmayı teşvik etmekle suçlanan Trump, Amerika tarihinde iki kez impeach edilen ilk isim oldu. Üstelik görev süresinin bitmesine bir haftadan az bir zaman kalmasına rağmen. Peki bu ne anlama geliyor? Bundan sonra ne olacak? Önce şunun altını çizelim. Impeach edilmek otomatik olarak görevden azledilmek değil. Impeach kelimesi suçlama yöneltmek, itham etmek anlamına geliyor ve çarşamba günü yapılan oylamayla Trump resmen suçlanmış oldu. Senato ise mahkeme statüsünde ve orada nitelikli çoğunluk suçlamayı onaylarsa o zaman Trump görevden resmen azledilmiş olacak. Gelelim oylamaya. Washington D C oylamaya OHAL şartlarında girdi. Geçen hafta yaşanan kanlı kongre baskını sonrası şehirde olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Azil oylamasına katılan ve söz alan kongre üyeleri yaşanan olaylar nedeniyle Trump'ı suçlarken azımsanmayacak sayıda cumhuriyetçi isim de Trump'ı eleştirdi. Sürecin aleyhine konuşan cumhuriyetçiler en fazla zaten görev süresi bitiyor, hızlı yargılama gerginlik çıkartır diyebildi. Günün sonunda iki yüz otuz iki evet oyuna karşılık yüz doksan yedi hayır çıktı. Bu sonuçlar birkaç açıdan önemli. İlk olarak on üç ay önce Ukrayna skandalı nedeniyle yapılan azil oylamasında Trump aleyhine oy veren hiçbir cumhuriyetçi olmamıştı. Bu kez on cumhuriyetçi Trump için azledilsin dedi. Dahası oylama saatine kadar yedi ismin aleyhte oy vermesi bekleniyordu. Oylama sonucunda görüldü ki daha fazla isim Trump aleyhine oy kullandı. Şimdi senato aşaması var ve orada yüz senatörden altmış yedisinin kabul oyu vermesi lazım. Eğer senatoda Trump suçlu bulunursa resmen görevden azledilmiş olacak. Şu anda senatoda eşitlik var. Ancak cumhuriyetçi bazı isimler şimdiden oyunun rengini belli etti ve Trump'ın azlini destekleyeceğini açıkladı. Mevcut takvime göre senato on dokuz Ocak'ta toplanacak. Demokrat Partililer azil gerekçelerini senatoya sevk ettikten sonra azil süreci takvime bağlanacak. Senato bu aşamada mahkeme statüsüne dönüşecek ve Yüksek Mahkeme Başkanı mahkemeyi yönetecek. iki yüz elli yıllık Amerikan tarihinde iki kez azil sürecine muhatap olan Trump, görevi devrettikten sonra yargılanan ilk başkan olmuş olacak. Burada yapılan yargılamada Trump suçlu bulunursa seçimlerde tekrar aday olmasını önlemeye yönelik yeni bir oylama yapılacak. Azil oylamasının dikkat çeken bir başka yönü de şu.
Demokratlar güçlü bir şekilde Trump'ı isyana teşvik etmekle suçlayıp bir gün bile gecikmeden görevden alınması gerektiğini iddia ettiler. Cumhuriyetçilerse tartışmayı başka bir sahaya çekmeye çalıştı. Şöyle ki, Trump geçen hafta yaşananlardan sonra bir tane bile destekçi bulamıyor. Kürsüye çıkan cumhuriyetçiler ya da basına konuşan isimler Trump'ın yaptığını kabul edilemez bulurken azle karşı çıkmalarını zaman darlığına bağlıyorlar. Argümanları şöyle. Azil süreçleri aylarca sürüyor. Daha önce yapılan senato yargılamaları üç ay kadar sürdü. Trump'ın görev süresi önümüzdeki hafta bitiyor. Bu kadar dar bir zamanda alelacele yargılama yapılırsa toplumsal gerginlik artar. Görüldüğü gibi Trump öyle bir final yaptı ki kendi partisinin mensupları bile ardında duramayıp topu taca atmak durumunda kaldı. Washington D C'de şu anda cevabı aranan soru şu: Trump ateşle oynamaya devam edecek mi? Zira ister cumhuriyetçi olsun, ister demokrat olsun herkes geçen hafta yaşanan kanlı olaylarda Trump'ın parmağına işaret ediyor. Trump'ın somut veri olmadan seçimin çalındığını iddia etmesi, taraftarlarını baskına teşvik etmesi ateşle oynama olarak tanımlanıyor. Bilindiği gibi Twitter ve Facebook Trump'ın sosyal medya hesaplarını kapattı. Benim yazıyı yazdığım saatte Trump henüz bir açıklama yapmamıştı. Twitter ya da Facebook üzerinden açıklama yapamayacak olan Trump'ın video mesajıyla taraftarlarına çağrıda bulunacağı konuşuluyordu. İşte dananın kuyruğunun kopacağı yer burası. Çünkü Trump tecrübesi gösterdi ki dünyanın her yerinde Amerika gibi zengin ve nispeten eğitimli bir ülkede bile popülist yaklaşımlar, kitleleri harekete geçirecek söylemler istenmeyen sonuçlara neden olabiliyor. Trump bütün uyarılara kulak tıkayıp ateşle oynadı ve bu ateş Amerika'nın kalbini yaktı. Bu yüzden artık mesele Trump'ın gider ayak cezalandırılmasının ötesine geçti. Şu anda yaşanan şey Trump'a verilecek ibret-i alem cezayla Trump benzeri popülist siyasilerin de ateşle oynamasının önüne geçmek. O yüzden görev süresi bitiyor, bu saatten sonra yapılan şeyler sembolik diyenlere kulak asmayın. Amerikan devleti Trump'a sembolik bir ceza vererek Trump ve onun gibi siyasilerin temsil ettiği değerlerin tehdit olmaktan çıkarılmasını hedefliyor.